Şimdi 7 numarayı bir alalım isterseniz. 7 numaralı tweet geldi mi arkadaşlar? Onu söyleyin bana. Tamam. Şimdi sevgili dostlar, yani dünyada devlerden bahsediyoruz. Veyahut da bunun tam karşısı cücelerden de bahsediyoruz. Cüce dediğimiz bir hani acaba bir genetik bozukluk mu oldu? Normal insanın dışında bir şey mi oldu? Yoksa böyle bir cüce kavmi veya dev bir kavim mi vardı? Bununla ilgili bir tweet attım geçenlerde. Biz yakın zamanda belki kısmet olursa Volkan Ergenekon'la buraları da ziyaret edeceğiz. Belki oradan da canlı yayın yapabiliriz sizlere. Efendim, Tahran Üniversitesi 1946'da İran Horasan'ın güneyinde cücelerin yaşadığı, dikkat, Makhunik denilen bir 5000 yıllık şehir keşfetmişti. 5000 yıllık kentte en uzun 1 metre boyunda cüce insanların mumyaları, küçük yapılar ve el aletleri bulunmuştu. Cüce halk yok mu edildi yoksa soyları mı tükendi, bunu bilmiyoruz. Bununla ilgili ne dersin Volkan?
Evet.
Kısa kısa yorumlarsak buraları çok sevinirim.
Şimdi tabii Atanur'un rahmetli onun bu Bilinmeyen dergisi ilk çıktığında bizim daha ortaokulda falan ben aboneydim, alıyordum o zaman dergileri.
Evet. Ardından fenomen çıktı.
Evet, Fenomen çıktı.
Evet.
O Bilinmeyenler dergisinde bu konuyu işlemişti kendisi. Hatta dev adamlar yak denilen hani işte Tibet'te vesairede büyük ayaklı insan fosilleri, izleri falan filan, koca ayak denen şeyler yaşadı.
Koca ayak. Evet.
Bu olaylar da tabii tam tersi. Bu tür şeyler de ben hani İran'da gördüm. Tabii gittim Horasan'da orayı inceledim.
Evet.
Tabii bu fizyolojik bir olay. Çünkü biliyorsunuz coğrafi şartlar, genler vesaireler insanın fizyolojik yapısı üzerinde olumlu olumsuz etki yapıyor. Beslenme şartları, hani mesela uzak doğuların işte kedi, köpek, at eti yemelerinden mütevellit çekik gözlü olmaları. Mesela iklimden mütevellit
Ne yersen osundur mu diyorsun?
yani evet ama sadece yeme değil, coğrafi şartlarda bunlar çok etken.
Evet.
Mesela İskandinav ülkeleri soğuk iklim olması itibariyle hep sarışın, mavi gözlü, yeşil gözlüdür. Güney iklimi ister istemez esmerdir, ince ayak bilekleri ve geniş burunlara sahiplerdir. Yumuşak ve geniş burun. Neden? Çünkü hava alma zordur sıcak iklimde. Bundan mütevellit yani fizyolojik yapıda iklime göre, coğrafi şartlara göre değişiyor. Şimdi tabii burada, şimdi o zaman akla şu soru geliyor. Peki aynı coğrafi şartlarda neden normal boyunlu insanlar vardı gibi.
Tabii.
O zaman işin içine gen şeyi giriyor, konusu giriyor.
Evet.
Yani sen gene bağladın bu işi, öyle anladın değil mi?
Bağlam. Sen de çok güzel yorumlar yapmış. Yani senin yayınladığın tweette arkadaşlar, izleyiciler çok çok bilgilendirici şeyler var.
Evet. Şimdi tabii küçük adamlar diye baktığımız zaman aslında bunlar cüce değil, küçük adam. Yani çünkü Tolkien'in işte Yüzüklerin Efendisi, yani Hobbitler geldi aklımıza ilk.
Tabii. Hobbitler yani.
Bu biraz önce Volkan'ın söylediği gibi bilinmeyen dergilerinden benim arada sırada paylaştığım, hani onları unutmayalım.
Evet.
<clears throat> O bilgiler çok önemli bilgiler.
Ama doğru yani.
Onları arada sırada tekrarlıyorum. Ne diyorsun? Yani büyük ayaktan bahsetti, koca ayaktan bahsediyoruz.
Evet. Evet.
Yani neflimlerden bahsediyoruz. Bir bakıyoruz, evet.
Devler var zaten.
Bir bakıyoruz küçük adamlar çok konuşulmuyor.
Devlerin şeyleri çıkıyor. Evet.
Bir de şöyle söyleyelim, bu bir kişi değil, bir hani şehirden bahsediyoruz.
Şehirden.
Bunun aslında daha enteresan bölümü var. Çocukluğumuzda Gulliver mıydı? Gulliver mıydı? Neydi?
Evet.
Gulliver'in serüvenleri Cüceler Ülkesi'nde.
Gulliver'in.
Evet.
Şimdi bir hayali bir ülkeye gidiyor ve orada onların karşısında dev oluyor. Sonra devler ülkesine <laughs> gidiyor, onların yanında cüce oluyor. O yüzden 16. 17. 18. yüzyılın yazarı Jonathan Swift'in enteresan şeyleri var.
Evet.
Yalnız Jonathan Swift'in enteresanlığı da şu. Adam başka bir şey daha yapıyor ve astrolojik bir keşfe imza atıyor. Mars'taki uydulardan bahsediyor. Phobos ve Deimos'tan. Phobos ve Deimos'ta uydular olarak da enteresan bir şekilde tüm güneş sistemindeki gezegenlerin uydu dönüş sisteminin tam tersi noktada dönüyorlar. Yani saat yönüne dönüyorlarsa bunlar saatin ters yönüne dönüyorlar. O yüzden çok ilginç bir şey. Tabii dünya üzerinde bilinmeyen, yok olan, tarihte binlerce yıl öncesinde kaybolan uygarlıklar var. Şeyler var. Biz Mu kıtasını biliyoruz. Şimdi bize sordukları zaman abi Asya'dan geldik de Asya'ya nereden geldik? Maymunlukta insan mı olduk? 1 milyon yıl önce. Öyle bir şey yok. Mu kıtası var. O kıta çok büyük bir uygarlık. Dünyaya hakim oluyor. Şehirler var. Mesela Göbekli Tepe'yi konuşuyorlar ama pek itiraz eden şey yok. 12 bin yıl öncesinden bahsediyor. Şahane bir modern bir kentten bahsediyoruz. Göbeklitepe bilinmiyordu mesela. Aynı bu cüce halkın olduğu İran'daki şehir gibi. Evet.
1946'da tabii keşfedilmiş. O güne kadar yani cüce, küçük insan diyelim, cüce demeyelim, yanlış olur.
Tabii cüce farklı.
Tabii. Küçük insanların böyle bir kavim oluşturdukları ve hatta bir şehir oluşturdukları hani yalnızca romanlarda varken bir
Evet.
Var.
anda gerçek olduğu çıktı ortaya.
Peki bir de şöyle bakalım. Yıldız, yani uzay yoluna biz büyüdük, sonra Star Wars'ta geçtik.
Evet.
Uzay yolunda da işte Kaptan Kirk gezegenlere gidiyor. Bir takım insanlarla karşılaşıyor. Bunların arasında küçük insanlar, büyük insanlar, devler her şeyden karşılaştı. Garip bir yaratık ama zekası üst düzeyde olan insanlarla karşılaştı. Ve bunları anlattılar. Demek ki bir köken bir şey var.
Evet.
Çünkü kayboluyorsa bir şeyler, uygarlık yok oluyorsa ama neden oluyor?
Başka bir gezegenden gelip de kalmış, dönememiş de olabilirler. Gemileri düşmüş de olabilir. Bir daha dönme şansları olmayıp şehir kurmuşlar, yaşam falan. Ama tabii bunu da şeye bağlamak zorunda kalıyorsunuz. Çünkü devrin ilkel şartları içerisinde bir güçlü kavim gelip yok ediyor. Yani medeniyetler böylelikle, ülkeler, şeyler böylelikle yok oldular.
Evet. Sen ne diyorsun Ömer? Yani Osmanlı'da benzer araştırmaların var mı?
Şimdi onlardan bahsedecektim ben de zaten.
Evet.
Şimdi hocalarımız çok güzel anlattılar.
Ne kadar hızlı olursa bu da... Evet.
Şöyle, şimdi zaten bu konu hemen başlar başlamaz benim aklıma Selçuklu'da ve Osmanlı'da cüceler teşkilatı ve cüceler ocağı kavramları aklıma geldi. İşin ilginç tarafı bu İran'ın Horasan'ın güneyinde denilen yerde bu kayıp şehir bulunmuş ya. Büyük Selçuklu, Anadolu Selçuklu ve Osmanlı'daki bu cüceler teşkilatına da ilginçtir. Buralardan da adam alınmış.
Alınmış.
Evet.
Buralardan da adam alınmış. O çok ilginç. Bir bunu söylemek istiyorum. İkincisi bu teşkilat Selçuklu'da Selçuklu padişahlarının, Osmanlı'da da hem Osmanlı padişahlarının ve hem de Enderun'un hizmetlerini görüyorlar ve bunlar sır taşıyıcıları.
Bu teşkilat ne işe yarıyordu?
Bunlara çok da aslında işte verilmiyor. Bunlar sır taşıyıcıları, ulak. Çok dikkat edilmeyecekleri için, onlara çok önem atfedilmeyeceği için onları ulak olarak kullanmış devlet ya da önemli emanetlerini, gizli emanetlerini vermişler. Onları götürmüşler, getirmişler. Saray içerisinde de küçük saray hizmetleri yapmışlar. İşte Enderun talebelerine yardım etmişler filan. Bir de benim aklıma şu geldi. İbn Arabi Hazretleri kitaplarında Kurbat isimli bir kayıp medeniyetten bahseder. Ve başka kayıp medeniyetlerin de olduğunu yeryüzünde söyler. Ve bu Kurbat'ın da Mağrip, yani bugün işte Fas, Tunus, Cezayir gibi bir bölgede olduğunu söyler. Bir de son olarak şöyle bir ek yapayım. Sultan Fatih'in ve
Bu medeniyete atıfta bulunurken ne söylediğini de, kimler bunlar?
bu Kurbat medeniyetiyle ilgili şöyle bir şey söylüyor. Diyor ki bu medeniyet diyor gelecekte bulunacak. Hatta tarih de veriyor bununla ilgili. Yani işte 2023, 2024, 2025 gibi tarihler de veriyor. Onlarla alakalı söylediği şey şu. O medeniyetin bir yıkık bir sarayına girdiğini söylüyor İbn Arabi Hazretleri ve orada bir taht gördüğünü söylüyor ve o tahtın üstünde bir tablo gördüğünü söylüyor. O tablonun üstünde ki resmin kendisiyle konuştuğunu, bugünkü deyimle söyleyecek olursak hologram şeklinde kendisine gözüktüğünü ve diyor ki İbn Arabi Hazretleri bu Kurbat medeniyeti diyor teknolojide çok ileri bir noktaya gelmiş bir medeniyetti diyor ve bunların sırları da diyor gelecekte ortaya çıkacak diyor. Bir de Osmanlı padişahları ile ilgili şöyle küçük bir not söyleyeyim. Sultan Fatih'in, Kanuni Sultan Süleyman'ın ve Sultan Abdülhamid'in de bu kayıp medeniyetleri araştırdıklarını biliyoruz. Mesela Lütfi tarihinde, Lütfi Paşa tarihinde Kanuni Sultan Süleyman'ın Nuh'un gemisini aradığıyla alakalı bir bilgi de okuyoruz.
Evet.